Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Kuzey aşçı oldu.
Merhaba.
Bize kurabiye yapacak. Ne koyuyorsun şimdi içine? Şeker mi?
Evet.
Şekeri koyduk.
Koyabilirim mi?
Koko yiyebilirsin. Ne yedin sen?
Evet.
Çikolata mı yedin yine? Hadi şeker koyduk. Şimdi sütümüzü koyalım. Sütümüz hangisi?
Bu.
Hadi koy bakalım sütümüzü. Hepsini dök içine.
Şimdi karıştırabilirim mi?
Tabii şimdi karıştırabilirsin. Karıştır hepsini. Bütün şekerler erisin.
Şöyle mi?
Evet. Hadi şimdi yağımızı koyalım içine. Dök hepsini, dök dök.
Aa, oraya.
Karıştır bakalım şimdi.
Bu ne?
O yağ oğlum. Karıştır. Yavaş karıştır, üstüne gelmesin.
Ah, bu da mı?
Hadi şimdi içine nişasta koyalım. Şu nişastaymış.
Bu yumurtası.
Evet.
Ay.
Hepsini koy oğlum içine.
Yanlışlıkla,
Hepsini koy. Bütün bardağı dök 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 dök. Heh, aferin.
yanlışlıkla oraya döktüm anne.
Bir şey olmaz. Şimdi kabartma tozuyla vanilyayı koy. Tamam. Şimdi biraz daha karıştır. Karıştır.
Biraz buraya neden?
Bir şey olmaz. Şimdi un koyalım.
Onu mu?
Evet, hepsini koy onların da.
Onu. Onu, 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 onu. Karıştırma, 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 karıştırma.
Biz ne yapıyoruz söylemedin ama sen.
Tek yapıyoruz.
Kek yapmıyoruz. Kek değil bu. Kurabiye yapıyoruz.
Kurabiye yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Hadi karıştır biraz daha. Unlar da karışsın.
Biraz böyle yapayım mı anneciğim?
Yapabilirsin.
Bu ne?
O kurabiye olacak şimdi.
Kurabiye mi olacak?
Evet. Hamurumuzu karıştırıyor Kuzey. Hadi yoğur bakalım hamuru nasıl yapıyor, yoğuruyorsun? Yumruk yap eline. Hı. Aferin sana.
Elim çok işlerdi.
Bir şey olmaz. Hı. Yumruk yap elini, öyle yap.
Aferin Kuzey'e.
Böyle bak.
Aferin sana oğlum.
Bak.
Hadi şimdi al bakalım. Yuvarlak yap bakalım onları.
Böyle yapalım bak.
Tamam. Bakayım nasıl şekil oldu.
Bak.
Aa, hadi koy tepsinin içine.
Bak.
Tamam. Biraz daha küçük al ama. Biraz daha küçük al.
Tamam.
Biraz daha küçük olsun ki daha güzel olsun.
Ne yapayım? Ben çocuk aldım, bu çocuk mu?
O küçük, evet.
Ah düştü.
Tamam, düşeni alma.
Göreceğim şimdi.
Kuzey Ali kurabiyelerine şekil veriyor şimdi. Değil mi?
Evet.
Onu da koy tepsiye oğlum.
Ay.
Bitti mi kurabiyeler?
Bitti bu. Şimdi bunu.
Tamam. Bunlar Kuzey'in kurabiyeleri. Kuzey şekil vermiş kurabiyelerine. Çok güzel olmuş.
Dur bir kalmam lazım.
Tamam. Sonra da çikolatayla süsleyeceğiz üstünü, değil mi Kuzey?
Evet.
Ne şekli yapıyorsun şimdi o kurabiyeyi?
Spiderman şekli yapıyorum.
<laughs> Spiderman mi yapıyorsun yine?
Evet. Bak Spiderman oldu.
Yaptın. Çok güzel olmuş Spiderman. Hadi onu da tepsiye koy.
Aa! Bak ok yaktım.
Hulk mu oldu?
Sonra, sonra da kaktanımı da yakarım.
Tamam, Kaptan Amerika da yap.
Kaktanımı da yaktım.
Tamam.
Şimdi Spiderman yapayım. Şimdi kırmızı Spiderman yapayım.
Tamam, kılıçlı Spiderman yap.
Bak kırmızı, böyle bana kırmızı Spiderman.
Öyle mi bakıyor?
Evet.
Bitti mi?
Bitmedi daha. Öyle şunu da kollarıyor. Ne?
Şimdi kurabiyeleri süsleyeceğiz.
Dur biraz yiyeceğim.
Hadi bir taneye bakalım. Ne yaptın Kuzey?
Yarın yiyelim anne.
Hadi süsle bakalım kurabiyeleri. Yemeden süsle.
Görüş.
Kuyarlarını süsledim.
Tamam, şimdi pişecek kurabiyelerimiz.
Ama sakın elim şişmiyormuş buralara.
Tamam.
Ama pişecek.
Evet, Kuzey Ali'nin kurabiyeleri bitti. Şimdi pişecek.